Gel amca gel.
Sağ ol kızım, sağ ol. Allah razı olsun, ben oraya çıkmam ben. Çıkarım valla.
Yok sen buraya çıkma. Sana fasulye lazım değil mi amca?
Aldım ben.
Gel.
Benim kendilerim yetiştiriyorum böyle. Bahçem var, tarlam var.
Oo maşallah.
Oh.
Teyze nerede?
Teyzem evde.
Ne yapıyor?
Teyzem.
O mu bakıyor bunlara?
Vay o işçi bakıyor, o mıttırı yürüyor böyle.
O ne? <laughs>
<laughs> Ya görer karım da valla öyle dizimi güler ha.
Ne o? O ne demek amca?
Mıttırı mıttırı böyle ben şey çıkmam da.
Mıttırı ne?
Ha böyle yürüyor.
Ha? Ya öyle deme, zoruma gidiyor amca, ben de şişkoyum ya.
<laughs> Ya fidan gibisin sen kızım.
Ya ama onun yaşına gelince ben nasıl olacağım kim bilir.
Benim kızım Hacer gibisin sen. Benim kızım var senin gibi.
Ya canım benim. Amca adı ne?
Veli.
Veli amca aranız nasıl?
Veli sana. Karımın mı?
Evet.
Çok güzel.
Seviyor mu?
O da yuva böyle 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 ettiriyorum ona.
Tontiş ya.
Tontik.
Sen de tontişsin ama.
<laughs> Sağ ol amca.
<laughs> Hayır gitme amca, dur.
Tamam mı, gidebilir miyim ben?
Şimdi bu ellerin kınalı mı ne bu?
Bu cevizim vardı. Ceviz çırptım, cevizin
Aa.
5 kiloymuş yenge.
kabakları kara karaydı insanın eline.
5 olsun mu?
Eldiven kullanmadığım için
Cevizi satıyor musunuz, yiyor musunuz?
kendimiz yiyoruz. Bahçemde bir dal var.
Hı.
Onlardan çırpıp yiyoruz.
Emekli misin?
Oho, 15 sene oldu.
Maşallah. Nereden emeklisin?
Şoförlükten böyle esnaf emeklisiyim ben.
Maşallah. Para var mı para?
Para böyle.
Çok.
Euro var, euro.
Tabii canım. Bak bak
Oo.
Şu 4
bak.
5 kilo.
kilo mu?
Paraları ne yapıyorsun?
Burada euro vardı.
4 versene.
Euro var böyle bu kadar.
Euron mu var?
Tabii canım.
Bak görüyor musun amca, bende hiç euro yok.
Ya hadi bunlar ya böyle mi?
Rüyalarımızda görüyoruz euroyu.
Başkan gülüyor bak benim. Oy vermedim ama çok seviyorum. Bir diğersine vereceğim oyu çıkar.
Sevseydin oy verirdin amca.
Ya ben valla ben öyle cattırı, ben cattırı tuttur olmam. Evet dedim biter.
Peki bu tesbih ne?
Bu tesbih boncuk.
Boncuk.
Taş. Maşini.
Ne taşı?
Valla iyi değil. Mehriban mı, tehriban mı?
Kehribar. <laughs> Peki bu tesbihi niye çekiyorsun?
Var ama böyle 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 ettiriyor.
<laughs> Canı sıkılmasın diye.
Tabii ne canım sıkılacak ben.
Ya sabır ya Allah.
Yok o kadar da diyorum canım.
Diyorsun yani.
Tabii.
<laughs> Veli amca, senin çocuklar nerede?
Benim çocuk kızım Fransa'da, oğlum burada.
Maşallah.
İki tane motoru var, çalışıyor, çiftçilik yapıyor.
Oh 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 oh. E demek senin eurolar Fransa'dan geliyor.
<laughs> Orada vermiyorlar, vermiyorlar.
<laughs> Çocuklar para vermiyor mu?
Ya o, kızım onlar kendileri doyursun karnını. Bana ne ya?
E sen euro.
Ben de çok. Ben yere düşüyor almıyorum.
Aa. Aa. <laughs> Amcanın gözü gönlü de tok.
Tamam mı? Gidebilir miyim ben?
Gitme amca ya.
<laughs> Anca gideyim.
Sohbet çok güzel.
Gel, gel. Fasulye var, nohut var, ev yapımı salça var. Gel, gel. Abi bak gördün mü buraları bereket sardı.
Siz olsana zaten çok satacağız.
<laughs> Her gün de nerede bir bahar kapıda bulacaksın abi.
Daha satış daha değişecek. Evet.
Bu da şans meselesi.
Her gün bu. Aynen, aynen.
Ne yapıyorsun? Nereden geliyorsun abi sen?
Ben Çanakkale Ezine'liyim ben.
Niye buralara kadar geliyorsun?
Ben buralarda çalışıyorum devamlı.
Peki buranın insanları bonkör mü?
İyidir tabii. Devamlı ekmeğini yiyoruz biz kaç seneden beri.
Çok pazarlık yaparlar mı?
Pazarlık yaparlar. Çok çok pazarlık yaparlar. Ama pazarlık sünnettir yani, pazarlık olacak.
Ha. Tabii pazarlık sünnet ama çok sıkı pazarlık.
Ama öyle de çok da şey yapmazlar yani. Kurtarmadığımı zaten anlarlar.
Abi şimdi ben de senin gibi hep yollardayım. Geziyorum. Köy köy, ilçe ilçe geziyorum. Nasıl bir duygu? Gel teyzem gel.
Valla iyi bir duygu, hem para kazanıyoruz hem geziyoruz. Yani devamlı çocukluğumuzdan beri bu işi yapıyoruz.
Biz de mesela geziyoruz, tabii para kazanıyoruz ama bu işin zorlukları da var.
Var tabii. Bak mesela ben burada yatıyorum.
Ya.
Arabada yatıp kalkıyoruz.
Soğuk olmuyor mu?
Ya oluyor. Isıtıcı koyuyoruz kışın.
Gece.
Webasto takıyoruz öyle tabii. Mazotla çalışıyor.
Kaç para pirinçler?
Biri 8'e var, 10'a var abla.
Gel teyze. Peki bunun niye rengi sarı, onunki beyaz?
Bu Gönen'in, öbürkü Çorum, Osmancık birinci.
Hangisi güzel oluyor?
Gönen, Balıkesir Gönen'in tabii sarı olan.
En baştaki.
Bu ne?
Sarı olan mı güzel?
Tabii sarı olan.
Mercimek mi bu?
O mercimek abla.
Mercimek
Yeşil.
Yeşil mercimeği 12,5'a veriyorum abla.
Kilosunu.
Kilosunu. 4 kilo.
İçi pek pis bunun.
Teyze fiyatlar da bayağı uygun.
Uygun mu?
Tabii İstanbul'da daha pahalı. Baldo pirincin kilosu 20 lira.
Vallahi bilmem yavrum ben.
Burada bayağı uygun.
Mercimek bilen bayağı şey geldi bana.
O şekilde abla 12 liralık mercimek.
Güzel değil mi?
Baksana bak.
Çiftçiden alıyoruz bunu direkt biz.
Ha.
Direkt çiftçiden alayım da.
Tabii tüccardan almış olsak 17-18 lira toptan.
Beğenmedi.
İçine bir bak, bir 12 lira verilir mi buna?
Bakayım bir.
Bak bir.
Ben anlamıyorum ki teyze.
Bunlar ne bunlar nasıl anlamayayım işte.
Kötü mü bunlar?
E tabii sen yemek yapmayın hiç.
Onu da ayıklayacaksın abla yani. Onu da sen ayıklayacaksın.
<laughs> Ben yemek yapıyorum da ama bunları biz böyle tepsiye koyup ayıklıyoruz.
Tabii onu da sen ayıklayacaksın.
Tabii canım.
Bunu biz çiftçiden aldığımız için ayıklatma şansımız yok.
Aynen, bunu ayıklamak lazım. Yani bu fabrikasyon değil.
Tabii
Biz de satyak, bizim de her şeylerimiz var. Biz de köylüyüz.
abi 12 liraya veririz.
Fasulye satyak, mercimek satyak.
10 liraya veririz mi abi?
Ama bu olmuyor bizde.
10 liraya veririz.
Teyze o zaman niye alacağım diye baktın.
Veririz abi 10 lira.
Mercimeğimiz de var da biz temiz satyak hani.
Sen önceden ayıtlayıp mı satıyorsun?
Evet, temizliği böyle.
Ha. Ama bu.
Bunlar yıkıyor abla bazen.
Hı hı.
Bazen kavuruyor.
Ama şimdi bunu böyle...
Mesela bu mercimek doğal bir mercimek.
Eleyerek, eleyerek, şeyle eleyerek.
Patozdan çıktığı gibi yani.
Ha. Ama elesen de bak şu büyükler var ya, onlar zaten çıkmaz.
Bunlar eliyor.
Onları tek tek temizlemek lazım, ayıklamak lazım.
Bunlar altına iner, kalburun altına iner bunlar.
Ha.
Var mı çuval?
Ama ayıklamamadan göndermişler, tembellik yapmışlar.
Aynen.
Ha?
Ay canım.
<laughs> Ay canım benim, sen daha güzelsin aşkım.
Çok güzelsin maşallah. Ya.
Ben senin kadar marifetli değilim, evde kaldım.
Biz yaşlandık, yaşlandık.
Maşallahım var, mihrap yerinde kız. Mercimeği nasıl pişiriyorsun teyze?
Bunu temizleriz, ayıtlarız, taşını filan her şeyini ayıtlarız.
Ama bak ayıtlarız diyorsun.
Yıkarız, ondan sonra kaynar suyun içine atarız.
Evet.
Mercimekli pilav yaparız.
Evet.
Çorbasını yaparız bunu.
Evet.
Bunu bükme...
Köftesi olur, yoğrulup böyle.
O sarı mercimek oluyor da biz bundan yapmıyoruz.
Ha, bundan olmuyor mu? <laughs> Pardon.
Sarı mercimek oluyor.
Doğrudur. Ben bilmiyorum artık, idare et teyzeciğim ya.
İyi, iyi, hadi size iyi günleriniz olsun.
Sağ olasın, görüşürüz.
Hadi güle güle.
Gel gel, fasulye var, mercimek var, salça var.
Nohut var mı nohut?
Nohut var abi.
Nohut var vallahi abi. Kaç kilo istiyorsun?
Üç birinden, üç birinden.
Tamam.
Reklam muhteşem ya, boş ver.
Çok teşekkür ederiz amca. Hayırlı işler. Bereketini gör abi.
Bereket versin.
Yalnız bu işten bizim çıkarımız ne? Onu anlayamadım.
Bir yemek söyleriz size de.
<laughs> Bak ama ben kalabalığım. Tek başına yiyemem.
Olsun, olsun, olsun ne demek.
Ekibim var.
Buralarda zaten yemek ucuz.
Abi ismin ne önce?
İsmim Cesur.
Cesur abi, şimdi sen Çanakkale'den çıktın. Kaç gün yollardasın?
Valla bazen 15 gün, 20 günü buluyor.
15 gün eve gitmiyor musun?
Gitmiyoruz.
Ay yazık. Sen benden daha kötüymüşsün.
Yani yemeğimizi falan lokantalardan yiyoruz.
Peki bu arabada yatmak zor olmuyor mu?
Valla biz alıştık artık.
Kirleniyordur da şimdi bu tozdan, pislikten.
Onu eve gidince hanım yıkıyor diyoruz.
Peki banyoyu nasıl yapıyorsun abi?
Banyo, hamamlara gidiyoruz. Mesela çoğu yerde hamam var, hamama gidiyoruz.
Ya. Üstün başın?
Değiştiriyoruz tabii. Haftada bir banyoya gidiyoruz.
Haftada bir mi? Ay haftada bir banyo az değil mi?
Az zaman ne yapacaksın? Bulamıyorsun ki her yerde.
Peki.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.